Sevgili seyirciler, haftanın ikinci dokunulmazlık oyunundayız. Kadınlar mücadelesiyle başlıyoruz. Birsen Seda'ya karşı. İlk sayı kimin olacak? Hazır. İlginç bir parkur onları bekliyor. Kurallara uymaları lazım. Yollarını şaşırmamaları lazım. Hiçbir engeli, hiçbir hedefi atlamamaları lazım.
Sağına koy, sağına koy, koy, koy. Topu al.
Seda Birsen. Şimdi parçaları tamamladılar. Seda topunu aldı, Birsen de aldı. İkinci toplar da alındı. Bu oyun parkur takibi olarak onları şaşırtabilir. Ve iki isim de atışlara geldi. Birsen atıyor, Seda atıyor. Labutları en önce kim düşürmeyi başaracak? Seda rakibine göre daha başarılı atışlar yapmayı başardı. Birsen de şimdi toplarını aldı ve atış noktasında tekrar. Seda'nın 4 tane labutu kaldı. Birsen'in düşürmesi gereken 6 labutu var. Birsen'in 6. Seda. Birsen bu arada rakibiyle arasındaki farkı azaltmaya başladı. Seda'nın 3. Birsen'in 4 tane labutu kaldı.
At bir tanesini.
İki isim arasında bir fark var. Birsen kaçırdı. Şimdi Birsen'in 3, Seda'nın 3. Seda'nın 2, Birsen'in 3. 3'e 2'ler. Seda 2 mi? Seda 1. Seda atarsa kazanacak. Seda. 1-0. Sevgili seyirciler, dokunulmazlık oyununda kadınlar mücadelesinde gönüllüler 1, ünlüler 0. Sıradaki karşılaşma Nagihan Berna'ya karşı. Hazır. Nagihan mı Berna mı? Berna ilk kapıdan sonra düştü, kalktı. Labutunu düşürdü. Nagihan ikinci labutunu rakibinden önce düşürmeyi başardı.
Nagihan önde, Berna rakibin hemen arkasında parkur olarak.
Sağına tak, sağına tak, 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 tak.
Buradaki kapılar arası parçaları da iyi taşıdılar. Nagihan ilk topunu aldı, Berna aldı. Nagihan atışlara önce ulaşacak ama aralarında ne kadarlık bir saniye fark olacak bilmiyorum ama Berna denge tahtasından düştü. Nagihan avantajlı geldi şimdi atışlara. Berna tünelden şimdi çıktı. Nagihan isabeti bulmaya başladı atışlarda. Berna süratle geldi şimdi. Avantaj Nagihan'da. Berna ikişer ikişer düşürüyor. Bu da Nagihan'a yaklaştırıyor onu. Nagihan'ın 5 tabutu kaldı. Berna 5. Berna'nın 5. Nagihan'ın 5.
Berna çok iyi atıyorsun. Çok daha iyi atıyorsun.
5'e 5 kaldılar. Nagihan bunu kaçırdı. Nagihan 4. Berna 4. Nagihan 3. Berna 3. Berna 2. Nagihan 2. 2 2. Neler oluyor? Berna 1. Nagihan toplarını alıyor. Berna atabilecek mi? Dokundu ama düşmedi Labut. 2'ye 1'ler. Sayı kime gidecek? Nagihan geldi. Nagihan kaçırdı. Olmadı Berna. Gerilerden gelip sayısını alan bir Berna. Gönüller 2-0 öne geçiyor kadınlarda. Sıradaki ikili parkurun başında Sema Nisa'ya karşı. Hazır. Sema Nisa parkura başladı. Sema takımı adına farkı bire düşürmek istiyor. Bakalım Nisa 3'e çıkarabilecek mi? Mekanizmalar açıldı. Nisa topu alırken ayağa kaydı. Sevgili seyirciler, yine enteresan bir havanın altında oynuyor yarışmacılarımız dokunulmazlık mücadelesini. Yer yer sağanak yağmur, yer yer kavurucu bir güneş var bugün.
Haydi Sema.
Sema geldi atışlara, Nisa da geldi. Kim daha hızlı, kim daha isabetli olacak? Şu ana kadar boş geçmediler. Nisa iki labutu birden düşürmeyi başardı.
Bravo Sema, bravo.
Sema, Nisa, Sema da çok başarılı düşürdü. Sema'nın 5, Nisa'nın 4 labutu kaldı.
Biraz hızlan, biraz hızlan.
5'e 4'ler.
Süratle toplarını başlangıç noktasına attı ikili. Sema, Sema 4, Nisa 3, Nisa 2. Sema bunları kaçırdı. Sema 3, Nisa 2, Nisa 1. Nisa kaçırdı. Sema da kaçırdı. Nisa gerçekten çok yakın atışlar yapıyor. Sayıya bir labut uzakta Nisa.
Gel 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 gel.
Rakibi farkı kapatabilecek mi? Sema. Sema. Sema 2, Nisa 1. Nisa kaçırdı. Nisa bu da olmadı. Nisa! Sevgili seyirciler, skor 3-1. Kadınlar mücadelesinde Gönüller 3, Ünlüler 1. Ve Elif Ayşe'ye karşı. Hazır. Elif mi Ayşe mi? Ünlüler farkı 1'e düşürmek istiyor dokunulmazlık oyununda. Gönüllülerse farkı arttırmanın peşinde. İkinci labuta önce ulaşan isim Elif. Mekanizmasını da açtı. Ayşe rakibinin hemen arkasından açtı.
Al sesime gel, buraya koy. Sesime gel. Aferin. Al şimdi topunu.
İstasyonlar arası parçalar da taşındı. Birinci toplar alındı. İkinci turu Elif önce aldı. Ayşe rakibinin hemen arkasından aldı. Sevgili seyirciler, bu parkurda arkadaşları yarışmacılara çok yakın. Onlara seslerini daha rahat duyurabiliyorlar. Daha iyi yönlendirebiliyorlar. Şimdi iki isim atışlarda Elif çok iyi başladı. Ayşe de isabetli başladı. Süratle iki isim atıyor. Ayşe, Elif'in 5 kaldı. Elif'in 4, Ayşe'nin 4. Hızlı attılar. Labutların birçoğunu silip süpürdüler resmen. Ve 4'e 4 kaldı bu ikili. Elif mi Ayşe mi? Labutların kalma konumları da çok önemli. Ayşe ikisini birden düşürdü. Elif de düşürdü ama Ayşe 2. Elif'in 3 labutu kaldı. Ayşe bu atışlardan sonuç alamadı. Elif rakibini yakalayabilecek mi? Yakın geçiyor, alıyor ama şimdi yakaladı Elif. 2'ye 2'ler. Elif mi Ayşe mi?
Gel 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 gel. Ya bırak gel.
Elif koşarak geldi atışlara. Ayşe rakibinin arkasından geldi. Elif'in 1, Ayşe'nin 1. Son labut. Ayşe! Heyecan dolu bir final izledik bu ikiliden. Sayı gönüllerin. Skor 4-1.
Dokunulmazlık oyununda 4 birlik skor. Gönüller 4. Ünlüler 1, fark 3. Gizem Yağmur'a karşı. Hazır. Bu turun son eşleşmesi aynı zamanda Gizem mi Yağmur mu? İlk labutlar düşürüldü. Gizem süratle geliyor. Yağmur ikinciyi düşürdü. Gizem rakibin hemen arkasından düşürdü. Yağmur mekanizmayı açtı şimdi. Gizem hemen rakibin arkasından açıyor. Saniyelik değil, saliselik farklarla ilerliyor bu ikili parkurda. İlk toplar alındı, ikinci toplar alındı. Gizem kötü düştü. Gizem devam ettiği için biz de devam ediyoruz. Gerçekten çok sert düştü parkurda. Yağmur atış noktasına önce ulaştı. Gizem rakibin hemen arkasından geliyor şimdi. Yağmur çok isabetli atışlar yapıyor. Gizem'in ikişer ikişer düşürmesi lazım ancak Yağmur'u yakalayabilmesi için. Yağmur'un 4 labutu kaldı platformda. Bunun ikisi tabii ki yatay şekilde.
Yataylara dokunma. Dokunma yataylara.
Bu arada Gizem farkı azaltmaya başladı. Bir labut farka kadar düşürmeyi başardı Gizem. 5'e 4'ler şu an. Yağmur mu Gizem mi? Yağmur kaçırdı. Yağmur 3'e düştü. Bir labut da öyle tatlı tatlı yuvarlanıyor ama düşmedi. Şimdi 2, 1, Yağmur 1'e düşürdü. Gizem 3'e. Gizem 2, Yağmur 1. Gizem bunu atarsa işte eşitlenecek dedim, Gizem kaçırdı. Yağmur. Yağmur kazandı. 5-1. Gönüller 7, ünlüler 2. Fark 5. Her karşılaşma final. Gizem Nisa'ya karşı. Hazır. Nisa kazanırsa kadınların galibi gönüller olacak. Gizem'in kendisi ve takımı adına devam diyebilmesi için bu sayıyı alması lazım. Nisa labutu önce düşürdü. Gizem rakibin hemen arkasından düşürdü. İki isim de mekanizmayı açtı. Nisa önde, rakibi arkasında. Nisa süratle ilk topunu aldı. Gizem hemen arkasından aldı. Hızlı olurken zemine dikkat etmeleri gerekiyor. Defalarca söylüyoruz kaygan olduğunu. Nisa bir topunu elinden kaçırdı ama aldı hemen. Nisa önde, Gizem arkasında.
Nisa at sonra biraz yana kay. At yana kay.
Ve atışlara başladılar. Nisa çok iyi başladı atışlara. Gizem de atıyor. Ama daha hızlı olması lazım. Ünlülerin kesinlikle galip gelmesi lazım devam edebilmesi için. Nisa yağmur gibi atışlar. Gizem rakibinin arkasından farkı azaltmak için süratle atıyor.
Nisa'nın 5. Gizem'in 6 labutu kaldı platformun üstünde. Nisa'nın iki tanesi de yatay şekilde. Nisa bu atışlardan sonuç alamadı. Gizem eşitledi. Gizem 5. Gizem 4. Nisa'nın 3. Gizem'in 4. Gizem'in 3. 3'e 3 kaldılar. Gizem'in 3. Nisa'nın 3 labutu kaldı.
Koş koş. Sekans sende kızım.
Gizem bunu kaçırdı.
Sekans sende.
Nisa toplarını aldı, atış noktasına geldi tekrar. İsabeti bulacak mı? Buldu. 2. Nisa 1. Nisa sayıya mı gidiyor? Nisa! Nisa Gönüller takımına kadınlarda galibiyeti getiren sayıyı alıyor. Böylelikle Gönüller takımı ödülün de tadına bakmaya hak kazanıyor.